Merhaba. Merhaba takipçilerim, kanalıma abone unutmayalım. Abone olursanız yanlarımızı bildirim açalım. Videodan haberdar olalım, videomuzu paylaşalım, videomuza like atalım, videonun altına yorum unutmayalım takipçilerim. Kanalda sonra takipçilerim sizlere E-Devlet'te bütün hizmetler nasıl bakılır size onu göstereceğim. Devlet açıyoruz. Kurumlara bakıyoruz. Şimdi burada Adalet Bakanlığı var burada. Zaten buna bakmıştık zaten. Bu da E-Devlet versiyonu. Bu da E-Devlet versiyonumuz. Bu da E-Devlet versiyonu. İşte burada böyle seçiyoruz. Adil sicil kaydı sorgulama formu burada böyle sorguluyoruz. E-Devlet dava sorgulama, davayı sorguluyoruz. Herhangi bir şey yok. Bu da E-Devlet versiyonudur. Sicil kaydı düzenleme talebi. Bu da adil sicil kaydı düzenleme talep yerine başvuru yaptıktan sonra adil silme ve düzeltme talebinde bulunabilirsiniz. UYAP arabuluculuk portalı diyor. Kısıtlama taraf olduğu dosya tespit oldu. Bu böyle yazıyorsunuz. Sorgulama sulh hukuk mahkemelerin evet, sulh hakkı burada kaydınız varsa burada görünür. Takipçilerim. Başvuru iptali UYAP sistemi. Burada 256 dava 6 sorulan burada dosyası burada bulunmuyor, bulunmaktadır diyor. Burada işte noterlik belgesi başvurularda çıkıyor. Burada varsa var, yoksa yoktur. Şimdi aciliyet ve acil yönetim baskı anlatıyoruz. İşte burada elektronik evrak doğrulaması var takipçilerim. İşte evrak doğrulaması soruladıktan sonra soruluyor. Aciliyet alanı var, acil durum var. Sorgula, burada sorguluyor. Deprem ve bağış kampanyası diyor. Burada işte bağış miktarı seçiniz ve bağış yap dediği zaman bağış yapmış bulunuyoruz. Deprem da AZ'de barınma, bu da barınma desteği.